Sadece ikinizin bileceği bir sır için eşinizi aldatmayı kabul eder miydiniz? Şimdi senden hiçbir şey istemeyeceğim. Ne beğeni ne de abone olmanı. Ama eğer 40'ını geçtiysen ve aşk hayatının biraz durgun olduğunu hissediyorsan, belki de bu hikaye benim bile beklemediğim şekilde seni etkileyecek. Her şey tatilde oldu. Yeni bir yer. Yeni insanlar. Ve yeni bir komşu da. Kibar, nazik ve tehlikeli. Ama bunu anlamam çok geçti. Sonuna kadar kal, çünkü sana onun bana yaptığı teklifi anlatacağım. Ve kimse bilmeden benim ne yaptığımı. Belki sen de aynı şeyi yapardın. Ah, unutmadan. Ay sonuna kadar 1000 aboneye ulaşırsak, bu hikayeden çok daha cesur ve gerçek bir hikaye getireceğim. O yüzden abone ol, ama sadece bu hikaye seni etkilediyse. Hazır mısın? Tatildeyiz. Huzur bulmayı, biraz nefes almayı ummuştuk. Ama hayat bazen hiç beklemediğin anda bambaşka bir yöne sürükler insanı, değil mi? Bizim de öyle oldu. Yeni bir yerdeydik. Yeni insanlar, yeni yüzler. Ama içinde taşıdığım sessizlik ve soğukluk orada da peşimizi bırakmadı. İnan bana, aramızdaki sessizlik sadece boşluk değil. Bazen o kadar ağır olur ki kelimeler yetersiz kalır. Ve ben o sessizliği taşıyorum artık yıllardır. Ama tatilde o sessizlik bir anda çığlığa dönüştü. Komşumuz, sakin ve güler yüzlü biri gibi görünüyordu. Ama o gülüşün altında sanki bir şeyler saklıydı. Bir çekim vardı, açıklanamayan bir çekim. Ve bu çekim, içimdeki kırgınlığı, yalnızlığı, özlemi uyandırdı. Üçüncü günün akşamı. Elinde bir şişe şarapla kapımızdaydı. "Bunu paylaşalım, havayı değiştirelim," dedi. O an, neden bilmiyorum ama kalbim hızla çarptı. Sanki yıllardır duymak istediğim bir cümleyi duyacakmışım gibi. Burada duralım biraz. Sen hiç böyle bir an yaşadın mı? Bir yabancının, o soğuk dünyana sımsıkı sarılıp ısıtmasını istedin mi? Yorumlarda bana yaz lütfen. Biliyorum, çoğumuzun içinde sakladığı bu hisler var. Komşumuzun o gece yaptığı teklif, hiçbir zaman beklemediğim türdendi. İçimde fırtınalar kopuyordu. Bir yandan doğruyu yapmalıydım, diğer yandan ise. O an hissettiklerim, yıllardır hissetmediklerimden çok daha güçlüydü. Şimdi düşündüğümde, o teklif sadece bir kapıydı. Ama o kapının arkasında ne olduğunu bilmeden, adım atmak kolay mı? Bir adım atarsan, geri dönüşün olmayabilir. Ama hiç adım atmazsan, kendini kaybedebilirsin. Sen olsan ne yapardın? Bu noktada durup, yüreğinin sesini dinler misin? Yoksa gözlerini kapatıp, bildiğin güvenliğe mi sığınırsın? Yorumlarda paylaşmanı istiyorum. Çünkü bu, sadece benim değil, belki de senin de hikayen olabilir.
Burada kaldık. Ama hikayenin asıl kısmı bundan sonra başlıyor. Daha anlatacak çok şey var. Hazır mısın? O geceyi hiç unutamam. Hava sıcak, deniz hafif hafif esiyor. Evde yalnızım, çünkü eşim dışarı çıkmıştı. Ve işte tam o anda kapı çaldı. Komşumuz, yüzünde ciddiyet, gözlerinde belirsiz bir şey vardı. İçeri davet etti beni. İçimden hayır diye bir ses yükseldi. Ama bambaşka bir güç beni ayağa kaldırdı, kapıya götürdü. İçeri girdim. Oda hafif loş, mum ışığı yanıyor. Konuşmaya başladık ama kelimeler değil, bakışlarımız konuşuyordu aslında. "Biliyorum, mutsuzsun," dedi. "Sadece kendini kandırıyorsun." O an tüm duvarlar yıkıldı içimde. Gizlediğim, sakladığım her şey ortaya döküldü. Söylediği şu oldu. "Eğer istersen, seni yaşadığın o yalnızlıktan çıkarabilirim." O teklif bir anlık karanlıkta bana uzanan bir el gibiydi. Ama aynı zamanda bir uçurumun kenarı. "Biliyorum ne demek istediğini," dedim. "Bu teklifin bir sınırı var." Ve gözlerime baktı, hiç kırmadan. "Evet," dedi. "Bir sınır var. Ama o sınırı çizen sensin." İçimde fırtınalar kopuyordu. Bu neydi? Tehlikeli bir oyun mu? Yoksa ihtiyacım olan bir kurtuluş mu? O an anladım ki, hayatımda uzun zamandır hissetmediğim bir şey vardı. Seçme gücü. Biliyor musun, bazen en büyük özgürlük, içinde sıkıştığın yerde karar verebilmekmiş. Evet ya da hayır demek, bazen hayatı değiştiren tek şeymiş. Ama karar vermek kolay değildi. Kalbim başka, aklım başka şeyler söylüyordu. Sana soruyorum. Hayatta karşına çıkan o kritik anlarda sen nasıl karar verirsin? Duyguların mı yoksa mantığın mı seni yönlendirir? Yorumlarda yazmanı istiyorum. Çünkü bu karar sadece benim değil, belki senin de hikayenin dönüm noktası olabilir. O gece orada kaldım bir süre. Konuşmalarımız kesildi. Ama içimde bir şey değişti. Artık ne olursa olsun, kendi hayatımın kontrolünü alacaktım. Ve o andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. O anı düşündükçe içimde fırtınalar kopuyor hala. Yıllardır bastırdığım duygular bir anda gözlerimin önüne geldi. İçimde hem büyük bir korku hem de tarif edilemez bir çekim vardı. Kendime sordum, bunu gerçekten istiyor muyum? Ama cevap basitti. Evet. İstiyordum. Ama öte yandan kendime ihanet etmiş gibi hissediyordum.
Kalbim sıkıştı. Çünkü biliyordum. Bu yolun dönüşü olmayacaktı. Ve belki de en acısı. Bu sırrı asla kimseyle paylaşamayacaktım. Sen hiç böyle bir ikilem yaşadın mı? İçinde iki karşıt duygu birbirine meydan okurken. Sen sadece sessizce durup ne yapacağını bilemezken. Yorumlarda yaz lütfen. Belki de bu yalnız değilsin. O gece gözlerim doldu, banyoda ağladım. Ama gözyaşlarım sadece üzüntü değildi. Bir tür özgürleşmeydi. İçimde yıllardır kilitli kalan bir kapı aralanıyordu. Ve o kapının ardında yeni bir ben vardı. Kırılmış ama hayatta kalmaya kararlı. Belki de bazen ihanet etmek sadece kendi ruhunu kurtarmak içindir. Sen ne düşünüyorsun? İhanet her zaman kötü müdür? Yoksa bazen hayatın içinde kaybolan bir parçanı geri bulmak için bir yol mudur? Yorumlarda bunu tartışalım. Senin fikrin benim için çok değerli. Ve bir şey daha var. O an geldiğinde karar verme zamanı. Ya kaçarsın ya da o korkunun içine dalarsın. Sen hangisini seçerdin? Düşüncelerini aşağıya yaz, paylaş. Seninle bu hikayeyi paylaşmak benim için önemli. Ve evet, bu hikaye burada bitmiyor. Daha anlatacak çok şey var. Hazır mısın? O sabah, uyanır uyanmaz içimde garip bir kararlılık vardı. Düşüncelerimden kurtulmalıydım. O gece yaşananlar artık zihnimde bir fırtına gibi esiyordu. Ama ne yapacağımı biliyordum. Komşunun kapısına gittim. Ellerim hafif titriyordu ama adımlarım sağlamdı. Çaldım kapıyı. O kapıyı açtı. Gözlerimiz karşılaştı. Sessizlikte milyonlarca kelime vardı. Eğer bir adım atarsam, dedim. Bu işin dönüşü olmaz. Biliyorum. Ama içimde başka bir ses daha vardı. Ya bu adımı atmazsan, kendini tamamen kaybedersin. O gülümseyerek baktı. Ve bu sınırı kim belirliyor, diye sordu. Sen mi, ben mi? İşte tam o anda karar verdim. Adımı geri çekmeyecektim. Ama aynı zamanda bu yolu yalnız yürümeyecektim. Hayat bazen böyle işler. İki seçeneğin olur ve ikisi de seni korkutur. Ama asıl cesaret, korkularınla yüzleşip ilerlemektir. O an her şey değişti. Ne oldu peki? Bir adım attım mı? Hayır. Ama o gece o kapıdan geçmedim. Ama içimde bir şeyler hareket etti. Yıllardır bastırdığım duygular artık özgürdü. Belki de gerçek ihanet bedenle değil, ruhla olurdu.
Ve ben, ruhumu özgür bırakmaya karar verdim. Şimdi sana soruyorum. Sence bazen en büyük sadakat, kendine olan sadakattir. Ya da bazen yoldan sapmak, asıl yolu bulmaktır. Yorumlarda paylaşır mısın? Çünkü bu hikaye sadece benim değil. Hepimizin içinde yaşanan bir savaş. Ve şimdi biraz nefes alalım. Çünkü bu yolun sonunda daha anlatacak çok şey var. Hazır mısın? Şimdi biraz seninle konuşalım. Bu hikayeyi dinlerken senin de içinde bir şeylerin kıpırdadığını hissedebiliyorum. Biliyorum, yaşananlar zor, karmaşık. Ama belki de en güzeli bu değil mi? Karmaşanın içinde kendimizi bulmak. Hepimiz hayatın bir noktasında seçimler yaparız. Doğru ya da yanlış diye adlandırdığımız. Ama aslında sadece bize ait olan kararlar. Bu hikayede ben, kendi sınırlarımı zorladım. Ama her adımda kendi iç sesimi dinledim. Ve sen de öylesin. Çünkü buradasın, bu hikayeyi dinliyorsun. Bu senin kendi iç yolculuğunun bir parçası. İhanet dediğimiz şey bazen sadece bir kelime. Ama gerçeği çok daha karmaşık. Belki bazen kendimizi aldatmak yerine kendi gerçeğimizle yüzleşmek gerekir. Ve bu yüzleşme en zor ama en özgürleştirici olanı. Şimdi sana soruyorum. Senin hayatında da böyle anlar oldu mu? Karar vermek zorunda kaldığın, kalbinle aklın arasında sıkıştığın. Ve sonunda ne olursa olsun yoluna devam ettiğin. Yorumlarda bana yaz. Çünkü senin hikayeni duymak, bu yolculuğu paylaşmak benim için çok değerli. Ve unutma, hayat bazen beklenmedik tekliflerle gelir. Ve bazen o teklifleri reddetmektense kabul etmek bizi biz yapar. Eğer bu hikaye seni etkilediyse, beğenmeyi unutma. Ve kanalımıza abone ol, çünkü daha nice hikayeler var. Hikayelerin içinde kaybolmak bazen en iyi kaçıştır. Ve evet, ekranda şimdi bir sonraki video çıkıyor. Bir tık uzağında seni bekliyor. Orada görüşmek üzere.